Verdiğimiz ilaçların etkisi geçince kendine gelir.
Peki. Doktor Onur Keskin. Ameliyathaneden bekleniyor. Ne yaptın? Buldun mu?
Buldum komiserim. Kaydı var bakın.
Kim getirmiş hastaneye?
Hakan Çınar komiser getirmiş.
Ne?
Yolda bir kaza geçirdiğini görmüş. Şahsı hastaneye getirip bırakmış.
Ya Hakan ya. Açmayacağım belli. Açmayacağım. Ha Hüsnü abi kusura bakma ya, rahatsız ediyorum. Hakan'a ulaşamadım bir türlü. Görevde mi acaba biliyor musun?
Ne görevi kızım? Akşam uçağıyla İzmir'e gitti ya. 2 gün izin aldık. Kaan'ı görecekmiş.
Akşam uçağı mı?
Aylin'cim sizin neden birbirinizden haberiniz yok?
Yo o şey bana söyledi de akşama gideceğini bilmiyordum ben, atlamışım.
Ne demek bilmiyorum. Ne oldu kızım, bir şey mi oldu ya?
Yo sorun yok. İyi geceler. Sağ ol abi, iyi geceler.